Bunun gerekçesi Cumhuriyet'le birlikte bir Cumhuriyet'in bir elitist bir devrim olması. Çok açık bir şekilde. Ayrıcalıklı bir sınıfın üst elle yaratılması. Ne bu ayrıcalıklı sınıf? Memur. Yani Cumhuriyet denilen teşkilatın o devlet yapısı dediğimiz o kurumun mensubuysan eğer çok yüksek bir değerin var. Değilsen eğer değerin çok aşağıda. Ve oranın o memuru olabilmenin için oranın zaten dine karşı tavrın olması lazım. Yoksa orada değilsin, o memuriyette vesaire değilsin ve çok basit ya, en basit psikolojik deneylerde bile biz insan mekanizmasının nasıl işlediğini görüyoruz. Bu verilmiş, okullarda verilmiş. Eğer bizim söylediğimiz bu şeyleri takip edersen, böyle bir tavrın olursa, hilafete, şeriata, dine karşı böyle bir bakışın olursa ancak o zaman seni memuriyete geliriz, belli yerlere getiririz. Ve bu çocukların başına 10 yıllardır, 100 yıl oldu. Ancak bunu yaparsanız başarılı olursunuz ve bir yerlere gelirsiniz ve insanların saygı duyduğu kimseler olursunuz mentalitesi var. Bunun tesirlerini çok rahat görüyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Yeşil pasaport diye bir şey var. Yeşil pasaport diye bir şey var. Sadece memurlara verdi. Böyle bir şey olabilir mi? Dünyanın neresinde var bu? Bu nasıl bir mantık? Sen memurumsun diye, benim çalışanımsın diye ben sana ayrıcalık geçiyorum. Sana farklı bir pasaport veriyorum, diğerine farklı pasaport veriyorum. Ulan o da vatandaş, o da vatandaş. Memuriyetin böyle bir şey olduğu bir tek Türkiye'de var bu. Bir tek Türkiye'de var bu saçmalık. Hep şey falan deniyor ya, yani böyle hani ya eskiden doğuda özellikle değil mi? Bir astsubaysa bile ya da bir öğretmense inanılmaz ihtimam gösterilir. İnanılmaz saygı gösterilir diye. Aa, eskiden böyleydi diye böyle övünüyorlar bunlarla. Bu bir övünme şeyidir. Bu bir dehşeti anlatan bir şey. Neden var bu normalin üstünde övünülen saygı? Bu neyle övünülüyor? Doğuya giden bizim memurumuz, bizim adamımız, benim adamıma bütün oradaki şeyler saygı gösteriyor, onu üst görüyor, şey yapıyor. Bununla övünüyor aslen. Övündüğü şey bu. Geçen paylaşmışlar işte. Yılbaşı balosu görüntüleri bilmem ne 1940'tan baloda böyle şeyler dans ediyorlar. İçkiler içiyorlar, şey yapıyorlar falan, her yerde böyle asılmış etmiş falan. O balodan 4 gün önce Erzincan depremi olmuş. 40 bin insan ölmüş. Bugün böyle bir şey düşünebiliyor musun? Ankara'da merkez caddelere halk giremiyordu. O yaratılan ayrıcalıklı sınıfın içerisinden değilsen, dine karşı, şeriata karşı, bütün bu şeylere karşı zaten belli bir karşıtlığın yoksa o sınıfın içerisine giremezsin. Ve Ankara'nın o sokaklarına da giremezsin.
Şimdi bunun <coughs> 100 senelik tesirin sonrasında olay buraya geliyor. Bunların alayı gerizekalı. Kahir ekseriyeti inanılmaz cahil. İnan bunların azınlığı aslen din karşıtı vesaire. Kafaları basacak mı ya? Din karşıtı olmak da böyle çok şey gibi bir şey zannediyor. Sen <laughs> yani sen dini bileceksin mi de karşı olacaksın? Senin bir fikrin falan yok ki. Bunların fikirleri yok. Bunlar bu sürdürülen, onlara anlatılan ancak böyle olursan başarılı olursun. Kafalarına çakılan okullarda, ilkokullarda, ortaokullarda ailesinden de gördüğü, ailesi de buna tabi oldu çünkü. Sülalesinden gördüğü bu şeyi eyvallah Pofkep. Devam ettiriyor sadece. Yani abi ben okula gittim, şey yaptım, bana böyle öğrettiler. Herkes böyle şey yapıyor. İyi olmanın şeyi budur. O zaman ben bunu irdeleme, sorgulama sorumluluğu hissetmeyeyim. Kolaydır çünkü yani bunu irdeleme, bunu sorgulama, bunun hakkında fikir yürüteceğine. Ulan binlerce insan zaten senin gibi cahil, aptal. Katıl onların arasına, ay öyle değil bu böyle dersin. Bu kolay yoldur, seçilir. İnsan böyledir. İnsan mekanizması zaten böyledir.